Mavera Eğitim Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Geçenki videomuzda yazılımın faydaları ve kazanımlarını konuşmuştuk. Bugün ise yazılım çeşitlerinden biraz bahsedelim. Şimdi yazılımlar e, işletim sistemi yazılımları ve uygulama yazılımları olarak ikiye ayrılıyor. Bu bilgisayar yazılımı olarak ikiye ayrılıyoruz. Bilgisayarda vazgeçilmez olan yazılımlar ve kişiye bazlı ya da özel yazılımlar olarak ikiye ayırmaktayız. Bunları kapsamlı bir şekilde anlatacağız. İşletim sistemi yazılımları neler, işte uygulama yazılımları ne, bunları inceleyeceğiz. İlk olarak işletim sistemlerinden bahsedeceğiz. Operating System Software olarak geçiyor bu yazılımlar. Bilgisayarda vazgeçilmez yazılımlar olarak da geçmekte. Bir bilgisayarın açma tuşuna bastıktan sonra açılış esnasında işletim sistemi kendini belleğe atarak hafızadan çalışmaya başlıyor. Yani biz bilgisayarın güç düğmesine bastığımız anda, çalıştırdığımız anda bilgisayarı aslında işletim sistemi devreye girmekte. Ve işletim sistemi açıldıktan sonra ekran görüntüsü gelir ve içerisindeki tüm uygulamalar çalışmaya başlar. Yani biz bilgisayarı açtığımız andan itibaren bilgisayarımızdaki bütün uygulamalar, bütün programların hepsi çalışmaya başlar ve yazılımlar devreye girmiş olur. İşletim sisteminin giriş çıkış yönetimi, dosya yönetimi, bellek yönetimi gibi birçok önemli görevi bulunmakta. Bilgisayarda daima biz neler yapıyoruz? Giriş işlemi yapıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz ee, ve bir dosya oluşturuyoruz veya klasör oluşturuyoruz. Bunları siliyoruz. Bunların hepsinin birer yönetimini yapmakta. Ve bu yazılımlar bilgisayar sisteminin işletimiyle ilgili tüm fonksiyonları yerine getiriyor. Ve ayrıca işletim sistemi bilgisayar donanımlarını kontrol ediyor. Yani bilgisayarın bütün parçaları aslında bilgisayarın donanımını ifade ediyor. Bilgisayar donanımıyla birlikte işletim sistemi var olan bütün parçaların kontrollerini yaparak da bu kaynaklar çalışıyor mu veya çalışmıyor mu, bunların paylaşımı veya yazılımların çalışması gibi hepsini kontrollerini gerçekleştiriyor. Bilgisayar donanım özellikleri kadar işletim sistemi de çok önemli. Bilgisayara yüklenmiş olan işletim sistemi e, önem arz ediyor. Çünkü her bilgisayarın gücü farklı olabiliyor ve bu güce göre de işletim sistemleri yüklenebiliyor. Şimdi biz işletim sistemlerini ikiye ayırıyoruz. İşletim sistemleri açık kaynaklı ve kapalı kaynaklı olarak ikiye ayrılıyor. Açık kodlu yazılımlar tamamıyla kullanımı ücretsiz ve kodlar herkes tarafından görülebiliyor ve değiştirilebiliyor. Buradaki amaç açık kaynaklı kodlu yazılımlarda İnsanlar bu e, kodları geliştirsin, değiştirsin, e, üzerine bir şeyler daha eklesin gibi, yani geliştirilip değiştirilebilen yazılımlar olarak geçiyor. Ve Linux çekirdeğini kullanan işletim sistemlerinden bazıları, e, yani açık kaynak kodlu işletim sistemlerinden birkaçı Pardus, Red Hat, Debian, Ubuntu. Pardus biliyoruz ki TÜBİTAK'ın geliştirdiği Türk işletim sistemi olarak geçiyor. Red Hat, Debian ve Ubuntu, bunların hepsi Linux çekirdeğini kullanıyor. Bir diğer yazılım e, kaynağımız kapalı kaynak kodlu yazılım. Bunda ise kapalı kaynakta kullanım ücretli. E, kodları sadece programcılar tarafından görülebilen ve değiştirilebilen yazılımlar. Mesela Windows kapalı kaynaklı kod e, yazılım türlerine giriyor. Yani e, Windows'un yazılımına, Windows işletim sistemi yazılımına hiçbir şekilde erişim de bulunamıyoruz. Yani yazılımlarda hiçbir şekilde değişiklikler yapamıyoruz. Peki işletim sisteminin bazı görevlerinden bahsetmiştik. İşte donanım kontrolü, belleği alma, kaynakların kullanımı, paylaşımı vesaire. Bir diğer e, yönetimi ise harici kayıt cihazlarını kontrol etmesi, bilgisayar sisteminin güvenliği ve kontrolünü sağlaması. Hani bilgisayara bir, birden fazla gün içerisinde tarayıcıdan tarayıcıdan birden fazla e, uygulama, program indirebiliyoruz. Ve bu programları bilgisayarımıza kurduğumuzda e, bilgisayarımızda bazen virüsler bulaş, bulaştırabiliyoruz. İşte bulaştırdığımız virüsleri aslında işletim sistemimiz ne yapıyor? Kontrol ediyor. Güvenliği sağlayarak da bilgisayara virüs bulaşmasını engelliyor. Aynı şekilde bir öncekinde dediğimiz gibi dosya yönetimini sağlamak işletim sisteminin başlıca bir görevi arasında geliyor. Microsoft Windows D O S işletim sistemidir. Ve günümüzde çok sıklıkla karşılaştığımız e, FreeDOS kavramı var. FreeDOS kavramı ne? Bilgisayarın işletim sistemsiz haline verilen bir isim. Bir bilgisayar düşünün ve bilgisayarın içerisinde işletim sistemi yoktur. Bir, bir bilgisayarın içerisinde işletim sistemi yoksa bir, o bilgisayar aslında işletim sistemsiz ve çalışmayacaktır. Aslında hani çalışacak, BIOS ekranını görecek ama <clears throat> bilgisayarı çalıştırmayacaktır. Ee, üretici firma işletim sistemini yüklememiştir. O zaman o bilgisayar FreeDOS olarak geçiyor. Günümüzde FreeDOS bilgisayarlar e, biraz daha e, düşük ücretle satılabiliyor. Çünkü üretici e, Windows veya normal işletim sistemlerine ücret ödememiştir. Ondan dolayı FreeDOS olarak geçiyor. Burada üretici firma işletim sistemi yazılımına ek ücret ödemez. FreeDOS bilgisayarların ücreti diğer bilgisayarlara göre biraz daha düşük oluyor. Tabii FreeDOS bir bilgisayarı format atarak kullanılabilir hale getirebiliyoruz. Evet, diğer yazılım türümüz uygulama yazılımı.
Uygulama yazılımlarında ise bir bilgisayarda işletim sistemi dışında belli amaçlar için hazırlanmış özel programlara uygulama yazılımı deniyor. Mesela örneğin biz bir fotoğraf düzenleyicisi e, programa ihtiyacımız var. Mesela ne gibi? Photoshop gibi ya da işte Adobe Premiere gibi ya da Faststone Resizer gibi birçok resim düzenleme aracı kullanabiliyoruz. İşte bu araçların, bu uygulamaların hepsi birer aslında uygulama yazılım türüne giriyor. Kullanıcıların belli başlı bazı işleri yapmalarına imkan verebilen yazılımlar. Ne yapıyoruz? Uygulama içerisinde birçok değişiklikler yapabiliyoruz. Aslında özel isteğe bağlı olarak geliştiriliyor. Uygulama yazılımlarının geliştirilmesi için programlama dillerine ve diğer bazı uygulama geliştirme araçları kullanılıyor. İşte biz de eğitimimizde, yazılım eğitimimizde ne yapacağız? Program geliştirebilmek için bazı programlama dillerini bilmemiz gerekli. Biz de ne yapacağız? Bu programlama dillerinin eğitimlerini bu eğitimlerimiz boyunca vereceğiz. Uygulama yazılımları genellikle belli bir işletim sistemi altında çalıştırmak üzere hazırlanıyor. Uygulama yazılımları özel isteğe oluşturulmuş yazılımları ifade ediyor ve uygulama yazılımları her geçen gün artmakta. Yani şu an web piyasasına baktığımızda ciddi manada uygulamalar, programlar görebiliyoruz. <clears throat> Örneğin bir mühendise mühendislikle ilgili yazılımlar ihtiyacı olduğunda ne yapıyor? Mühendislik yazılımlarını kullanabiliyor. Ya da bankacı ne yapıyor? Banka yazılımları ile ilgili ya da muhasebeci muhasebe yazılımlarını kullanıyor. Bunların her biri aslında ihtiyaca binaen ortaya çıkmış yazılım türlerine giriyor. O da uygulama yazılımı olarak geçiyor. Uygulama yazılımlarını sistem yazılımlarından farklı olarak özel olarak oluşturulmaları. Yani bir ihtiyaca binaen oluşturuluyor. Tabi unutulmamalıdır ki uygulama yazılımları bir bilgisayarda olsa da olur. Yani olmasa da olur. Hiç fark eden bir şey yok. Yani mesela tarayıcı, Google bir tarayıcıdır. Aslında bir uygulama yazılımıdır. E, bilgisayarımızda olmasa da olur mu? Bilgisayar çalışır mı? Evet, çalışır. Ama ne yapamayız? Web'e giremeyiz tarayıcı kullanamadan olmuyor. Ya da bir I D E'miz olmadığında kod yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Not defteri yazabiliriz. Alternatifi var. Olmasa da olabiliyor. Ama bir bilgisayarda işletim sistemi olmadan asla bir bilgisayar çalışmaz. Evet, bilgisayarın işletiminden çalışmasından sorumlu olan yazılım sistem yazılımıdır. Altta uygulama yazılımı örnek verecek olursak örneğin işte web yazılımı, İnternette tarayıcıda girdiğimiz bütün web sitelerinin hepsi aslında birer uygulama yazılım türüne giriyor. İnternet tarayıcıları işte Mozilla, Chrome, Safari, Opera, Yandex vesaire. Kelime işlemci, ofis programları, günlük hayatta kullandığımız Word, PowerPoint, Excel, Access gibi bunların hepsi birer Yazılım, uygulama yazılım türlerine giriyor. Veri tabanları S Q L Server, Oracle vesaire. Bunlar mühendislik yazılımları, işte fotoğraf düzenleme araçları, CorelDRAW, Adobe Photoshop, AutoCAD gibi ya da otel rezervasyon sistemleri, banka yazılımları. Bunu olabildiğimizce çoğaltabiliriz. Aslında her sektöre uygun yazılım türleri var. Bunların dışında bankacılık, sağlık, eğitim, ekonomik, askeri, sanayi, nükleer, bilim gibi alanlarda da ayrıca özel olarak yazılmış belki de milyonlarca yazılım mevcut. Bu yazılımlar ile işlemlerin çok daha hızlı ve verimli yapılması sağlanmakta. Şu an günümüzde her alanda, her sektörde, her işe uygun yazılımlar kullanılıyor. Tabii bunlar ne oluyor? İşlerimizi bir hayli kolaylaştırıyor ve iş süreçlerini daha verimli gerçekleştirmiş oluyoruz. Yazılımlar her sektörün ihtiyacını karşılayabiliyor. Yazılımlar her geçen gün değiştiriliyor ve geliştiriliyor. Her gün yeni versiyonları çıkıyor. Şu an mesela kullandığımız bütün uygulamaların her birinin farklı farklı versiyonları var. Bu farklı farklı versiyonlar içerisinde daima gelişmeler göz, göz önünde bulunduruluyor. Günümüzde çok yaygın olan yazılımlar ilerleyen dönemlerde tüm piyasaya hakim olacaktır. Evet, yazılım çeşitlerini ne yaptık? İkiye böldük. İşletim sistemi yazılımları ve uygulama yazılımları olmak üzere. Bir bilgisayarda olmazsa olmaz yazılım olan işletim sistemi yazılımı, özel ihtiyaca binaen oluşturulmuş yazılımlara da uygulama yazılımları diyoruz. Bir eğitim videosunda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.